Hoş geldiniz arkadaşlar, merhabalar. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle iki zincir çektik arkadaşlar. Bir. 1, 2, 3. 1. Şimdi arkadaşlar şuradan bir baş aldık, 2 de çektik. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 5 zincir çektik. Trabzanı düğümledik. 1, 2, 3. 3 zincir çektik. Şuraya düğümledik arkadaşlar. Şimdi şöyle çim oluyor. Çim oluyor. Arkadaşlar şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektik. Şimdi bir baş aldık. Şuradan 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektik.
1 2 3 tane zincir çektik arkadaşlar. Tığ battının zincirinin altından düğümledik. Çimi şöyle arkadaşlar bak. 1 2 3 tekrar bir baş aldık. 1 2 de çektik. 1 2 3 4 5 tane zincir çektik. Şimdi 1 2 3 tane zincir çektik. Bir tığ battının altından girdik bir ileri. Şimdi 1 2 3 tane yaptık. Şuradan alıyoruz. 1 2 bir baş aldık, 2 de çektik. 1 2 3 4 5 tane zincir çektik. 1 arkadaşlar 1 2 3 tane zincir çektik. Tığ battı zincirinin altından girdik. Şöyle 1 2 3 tığ battı zincirinin altından giriyor arkadaşlar. 1 2 1 2 3 4 5 tane, 6 7 8. Şimdi 7 tane 7 arkadaşlar, 8 çektik, o çektik. Şimdi şuradan düğümledik geri bak şöyle şunun bir şunun yanına. Şimdi bir zincir çektik, geri çeviriyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sık iğne, 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11 12 1 1 2 3. Şimdi arkadaşlar şuradan tığ battı zincirinin altından girdik. Bak 1 2 3 tane zincir çektik. Tığ battının zincirinin altından girdik. 1 2 1 2 3 4 5 tane zincir çektik.
5 tane zincir çektik. Şuraya düğümledik trabzona. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektik. Yine tığ battının altından girdik zincirinin. 1, 2, 3 tane zincir çektik. Tekrar tığ battının altından girdik. Zincirinin altından. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şuraya düğümledik arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çektik. Geri tığ battının altından giriyor arkadaşlar, zincirinin altından. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektik. Tekrar 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektik arkadaşlar. Gene tığ battısının altına ona düğümledik. 3 zincir çektik. 1, 2, 3 zincir çektik. Buraya düğümledik. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar çimi şöyle oldu bak. Bir çiçek yapacak. Şuraya çiçek yapacak. Şimdi şu ipi alıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle düğümlüyor arkadaşlar. Bak. Bir, iki tane zincir çektik arkadaşlar. Şuradan bir düğüm baş aldık. 2 de çektik. 1, 2, 3, 5 tane zincir çektik. Çitik yaptık arkadaşlar. Şimdi tekrar bir baş aldık. Tekrar bir ileri yapıyoruz. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektik. Şimdi şuradan tığ battının altından giriyoruz. Sık iğnenin arasından giriyor. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şu trabzondan düğümlüyor. Arkadaşlar bak böyle oluyor. Şöyle bir zincir baş alıyor arkadaşlar. Sık iğneye düğümlüyor. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar bir şey alıyor.
1, 2, 3, 4, 5. Şimdi arkadaşlar düğümledik tığ battının şeyine. Bir baş aldık. Tekrar sık iğneyle düğümlüyor. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektik. Düğümledik. Bir trabzon yapıyoruz arkadaşlar burasına. Şöyle 1, 2 de çektik. Bir baş aldık, 2 de çektik. 3, 4, 5 tane zincir çektik. Şimdi şuradan tekrar bir baş aldık. Milin başına doladık. Şimdi şuradan tekrar bir daha yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektik. Düğümledik. Şimdi şuraya düğümlüyoruz. Bak trabzon 2, bir baş aldık, 2 de çekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar bir baş aldık, milin başına doladık. Tekrar 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Şimdi şuraya düğümledik. Şimdi şuraya girdi, sık iğnenin içinden girdik. Bak baş aldık. Şuradan girdik. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektik. Arkadaşlar bir daha yapacağız, bitireceğiz. Bir baş aldık arkadaşlar. Şuradan düğümlüyoruz. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektik. Bir zincir çektik. Şuraya düğümledik. 1, 2. Şimdi arkadaşlar çakmağımızla yakalım azıcık. Bak arkadaşlar oyamız bu. Bitmişini göstereceğim size. Çoğalmışını iki tane yaptık. Onu göstereceğim size. Bak arkadaşlar.